Astım ve alerjik bronşit tedavisinde akut dönemde kullandığımız ilaçları nasıl veriyoruz? Nebulizatör dediğimiz etkin ve akciğere ilacı püskürten cihazları kullanarak veriyoruz. Bu cihazlar aslında birer kompresör özelliği taşıyor. Haznesine sıvı olarak ilaçları boşaltıyoruz. Düğmesine bastıktan sonra da maskeyi çocuğun yüzüne tam olarak oturtuyoruz ve nefes alıp vermesini sağlıyoruz. Bu ilaçların özellikle iyi bir şekilde hazneye boşaltılması, eğer tedavi edici ilaç dışında rahatlatıcı, genişletici nefes borularına ilaçlar tercih ediliyorsa bu ilaçların küçük bebeklerde sıvı katılarak, sulandırarak verilmesi de söz konusu olabiliyor. Şimdi iki tür ilacımız var bunun tedavisinde. Bir tanesi rahatlatıcı, nefes borusunu gevşetici ilaçlar. İlk önce o ilaçları veriyoruz. Atak şeklindeki çocukta nefes borusu gevşedikten, genişledikten sonra diğer ilacın akciğere ulaşması, yani tedavi edici ilacın akciğere ulaşması daha iyi sonuç gösteriyor. Bu ikinci tedavi edici ilaçlar kortizon içeren ilaçlardır ama bildiğiniz yan etki yapan kortizonlar gibi, ağızdan alınan, enjeksiyon yapılan kortizonlar gibi yüksek dozda değildir, mikrogram düzeyindedir. Atak sırasında da atağı durdurabilmek için mutlaka o dozda o ilacın verilmesi gerekir. Zaten atak tedavisi kısa sürer ve uzun devam edecek, günlerce sürecek bir tedavi değildir. Eğer atak çok şiddetliyse, çocuğun nefes alma güçlüğü çok fazlaysa, dalgınlığı varsa, morarmış ise, nefes güçlüğü çok fazlaysa mutlaka acile gidip hatta yoğun bakıma yatırılması gerekmektedir. Bu tedavileri uygularken küçük çocuklarda bazen göze girmesin ilaçlar diye bir gözlük takılabilir. Yüzme gözlükleri veya bebekler için yapılmış gözlüklerden. Ve maskenin yüzünü tam oturarak uygulanması gereklidir. Bazı anne babalar çocuk daha iyi duruyor diye uyurken yapmaktadırlar. Maalesef uyurken çocuk tam nefes almadığı için ilaçlar akciğere gitmemektedir. Çocuğun dik olarak oturması, bilincinin yerinde olması, aileden belki bir bireyin tutarak, oynatarak çocuğu alıştırması ve diğer bireyin de bu ilacı akciğere gönderecek şekilde maske çocuğun yüzüne tutması etkili olacaktır. Tedavide başarılı olabilmek için doğru ilaç, doğru yöntemle ve doğru sürede verilmelidir.